Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün 5 saatlik bir çalışma sergiledim. Bence gayet, yani 5 saat fazla değil tabii ki de ama gayet verimli. Şöyle yani gördüğünüz üzere ben verimli geçirdiğimi düşünüyorum. Hemen şuradan göstereyim. Şöyle geleyim. Yapmıştık. Evet. Şu blurlu soruları yaptım. Bu arada çok saçma. Yani ne alaka anlamadım. Yani ne yapacağımı anlamadım. Ben burada dedim örneklendirme herhalde yoktur diye. Şurada dedim bunların hepsi aynı. Bu farklıydı. Burada paragraf anlamak gerekiyordu. Anlamadım ben de. Yani paragraf yok çünkü ortada. Sanki sansür koymuşlar böyle küfür varmış gibi. Burada da aynı şekilde 2 doğru 2'ye 2 geldi. Bu arada bu soruların aynısı arkada açık bir şekilde oluyormuş. Bak mesela şu olamaz. Şiirde sözün değildi. Bak aynısı bu. Arkadakini de fullledim bu arada. Çünkü bence böyle daha kolay oluyor. Çünkü önceden ben zaten şıkları okumuş oluyorum. Yani ön bilgim hafiften oluyor ve paragrafı okuyup tam bilgiyi ediniyorum. Yani güzeldi bence. Şu şekilde göstereyim. 30 dakikada çözmüşüm. 30 soruyu. 27 doğru, 3 yanlış. Buraya da sanki odaklanmıyormuş gibi gözüküyor telefon. Neyse, güzel geldi paragraf. Ya eskiden fulliyordum da 20 soruyu fulliyordum. Ben 20 sorudan sonra çok da fazla çözemiyorum. Fazla problem çıkmışken problemi göstereyim. Sonra problem çözdüm. Karışım problemlerine geçtim. Bu güzel bu arada. Kimya çalışıyormuşum gibi hissediyorum. Yani güzel oluyor. Şu şekilde bir test çözdüm. Sonra geometriden bu test bayağı kolaydı. Diğer yani eski testlere nazaran. Çünkü zaten bak nerede? Burada orta zorlukta ve AYT tarzında testler vardı. Yani canım çıkıyordu testi çözerken. Sanki 10 test çözüyormuşum gibi. Burada bir anda kolay ortaya geçince güzel yani. Şöyle bayağı bir şunu yapamadım. Bir de şunu, ama onları da videoyu açtım böyle çözümünü. Bir iki saniye izledim, ondan sonra yaptım kendimden. O şekildeydi. Güzeldi yani. Daha fazla test çözmem lazım geometriden ama bilmiyorum yani, çözemiyorum. İşte ilk başta şunu yapmıştım. Aynen. Mert Hoca'dan şu şekilde göstereyim. Odaklasam. Heh. Köklü sayılar 1 ve 2. videoyu izledim. Şöyle. Şöyle. Şuradan başladım. Şöyle. Şuraya kadar geldim. Sonra ise sadece testler kaldı. Bir de üstüne şöyle föylerim vardı. Ace'in yayınlarından 9. sınıftan kalma. Ben de bakayım dedim şöyle köklü ifadelere bir öyle bir baktım. Buradan bölüm bitirme ve F işini aldı testleri kaldı. Onları şimdi çözmeyeceğim.
Yani yarın da çözmeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü bu arada yani yarın maçım var. Müsabakam var. 59 kiloda gireceğim. Gençler kategorisinde tekvando turnuvasına. Yani dualarınızı bekliyorum arkadaşlar ya. Vallahi inşallah İstanbul şampiyonu olurum. İstanbul şampiyonasına turnuvasına gireceğim. İnşallah olurum, vallahi güzel olur. Neyse şuradan üslü ifadelerden şurada birkaç tane yapamadığım sorular. Hatta yapamadım değil de ben şu sorulara geçen göstermiştim size. Bakmamıştım bile. O kadar üşenmiştim. Neyse sonrasında oralara baktım. Çözdüm. Çözemediklerimi video çözümden baktım. O şekilde. Sonrasında ÖSYM sorularını çözdüm. Sonra şu şekilde ÖSYM devam ediyor da şu soru çok saçma bence ya. Ya güzel soru ama ne bileyim ben anlamadım mantığını tam olarak. Sonra bakın arkadaşlar. Şurada ÖSYM soruları var. Ve aynısını sadece hafiften şekilleri ve sayıları değiştirmiş halinde veriyor. Bence o güzel bir şey. Şu şekilde sayılarını değiştiriyor. Bakın mesela şu soru, bu da bu soru aynı. Sadece farklı sayılarda veriyor ki ÖSYM sorusunu iki kez çözmüş gibi olalım. Güzel bence. Hedef 15 net. Köklüye geçeceğim buradan da. Bu şekilde yarıladım kitabı. 320 sayfa, 160 sayfasını yaladım yuttum. Sonra TYT fizikten artık şu ısı ve sıcaklığı bitireyim dedim. Hala orada yapamadığım sorular vardı da ona bakmayacağım artık. Üşeniyorum yani. Şuradan 144. Evet. Şuradan başladım. Yani yapamadığım soruya şu anda bakmayacağım. Hiç bakmayacağım değil tabii ki de de. Şu anda bakmak istemiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 test çözdüm. Şunları da hatırlama testi yaptım her zamanki gibi. Sonrasında elektrostatiğe geçiyor da. Şu anda geçmem ben. Çünkü Özcan Aykın'dan şöyle bir dakika. Şöyle gelelim. Ben genleşmeyi bilmeden nasıl soruları çözebildim anlamadım ama çözdüm bir şekilde. Genleşmeden de çözmem lazım bu arada. Şu 1, 2 ve soru çözümünü izlemem lazım. O yüzden büyük ihtimal elektrostatiğe biraz zaman alacak. Bir de yarın maçım var. Evet ama pazartesi de Gökçeada'ya gideceğim. Tatile gideceğim. Yani bir hafta boyunca tatilde olacağım. O yüzden nasıl çalışabilirim bilmiyorum. Yanıma denemeler falan alacağım. Şu şekilde göstereyim hatta. Yanıma şundan alırım. Sayılar denemesi. Çünkü sayılar neredeyse bitti gibi. İlk 12 konu. Bir köklü, yani köklüyü de konu olarak bitirdim Mert Hoca'dan. Sayı soru çözmedim. Bir de çarpanları ayırma. Ondan da bir şey olmaz artık. Yani artık çözeyim dedim. Orada kocaman kamp kitabı götürmek yerine sayılar denemesi çözerim daha iyi. Bir de şuradan bir dakika.
Yanıma paragraf kitabı almam. Paragraf denemesine götürürüm. Deneme deposundan almıştım. Gayet güzel kitap. Öneririm. O şekilde yani yanıma bu tarz böyle deneme gibi küçük kitaplardan götüreceğim. Onları çözeceğim. Benim bugünkü çalışmam bu şekildeydi. İnşallah sizinki verimli geçmiştir, güzel geçmiştir. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.